Selamünaleyküm. Bugün sizlerle Dark Dark Liddril bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok hoşunuza gitmiş. Bir kardeşimiz demiş orada o aldığın drone'du diye. Yorumlarınızı okuyorum, seviyorum. Bazen biriniz emoji atmıştı o videoda. Bir şey geldi. Yeşil ormancı diye bir kıyafet geldi. Giyelim. Tamam. Şimdi oynaya, oynayalım. Değiştirelim mesela. Minecraft yapabiliyormuşuz. Ondan sonra palyaçoydu. Buradan böyle değişti. Peki bunu değiştirebiliyoruz. Değiştirebiliyoruz. Normal görünmez. Yok, olmaz. Normal diyelim. Yeni oyun neymiş? Hayır, oynayalım. Orada Peter'ın kürek bulmamız gerekiyordu. En son bölümde hatırladığım kadarıyla kürek bulup oradaki fidanı ekeceğiz mi? Ne yapacağız? Öyle biliyoruz. Kilitliydi. Ve alalım. Şu bizim evimizde hatırladığımız kadarıyla. Arkadaşlar şimdi şuradan ben bir geçelim. Geliyordu. Gelemedi. Benim yeşil bir tane karta da gitti. Arkadaşlar ne yapıyor bu? Donduruldu. Daha baştan yakalandık arkadaşlar. yetmiş beş vermeyeceğim. Şimdi benim... Aha. Kaçtım sanmıştım, kaçamadım. Zaten Dark Liddril yakalamıştı beni arkadaşlar. Nasıl kaçabileyim ki? Allah'ım ya. Ondan sonra yorum yazanların yorumlarını okuyacağım. Unutmayın bunu. Okuyacağım yani yorumlarınızı. Hiç eksik etmiyorum. Hep okuyorum. Yok, bu da Dark Liddril'miş. İlla dışarı çıkacağım. Lütfen bu tarafa gelme. Arkadaşlar şansa bakın. Gidiyor. Yakala. Ne? Sersemlemedi. Kaç. Yakaladı bizi. yetmiş beş.
Nasıl ya? Şoklandım mı şimdi ben? Oh be. Bitti ilişki, şu da bir pil. Hadi şimdi gidelim. Şu gri anahtarın yerini öğrenmemiz lazım. Burası da kilitli. Üste bir çıkalım. Yok burada da. Şimdi burada bir şey yoktu. Önceki bölümden biliyiz. Buralara bakmış. Bir de mutfağa bakmak istiyorum. Mutfağa bakmak. Sürekli yakalanmak zorunda mıyım? Arkadaşlar baştan birazcık fazla yakalandık biliyorum. Yani şimdi fazla yakalanmamızın nedeni ne? Yani ben ne kötülüğüm bulundu ki? Bayağı bir bulunmuştu, o doğru da. Yani insan da sürekli yakalamaz yani bir adamı ya. Bu kadar gıcıklığı mı olur? Şimdi ya Allah. Bir giysin tam tamına. Sakallı Mahmut ustamız gitsin. Tamam, şimdi şuraya ben bir geleyim. Başta. Şurada ben bir bekleyeyim. Bizim eve tek yağ bakmak istiyorum. Gözümden kaçan bir şey olduysa diye. Şimdilik. Dürbün var. Televizyon. Ateyi, ateyi oynayabiliyorduk. Şimdi oynamayacağım. Hmm. Duyun bir dakika arkadaşlar. Şunun arkasında. Aynen. Yok. Ben bunu nasıl şimdi halledeceğim? Mecburen mutfağa dalıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Sen git, ben bir şey yapmayacağım. Sen git. Dark Liddril yes man arkadaş olduk. Hadi bakalım. beş bir iki.
Şu arkadaki şu anda şifresi beş bir iki. Aynen. beş bir iki. Herhalde. Şifre var mıydı? Ha, gitar. Ya da buraya değil de başka bir yere mi acaba? beş bir iki burayı gösterdi. Heh. Sıra bunda. beş bir iki. Tamam. Kamyon var. Oo. Şimdi şunu şöyle yapsak o zaman. Şu şöyle dönse. Şimdi şunu şöyle döndürsem. Tamam, easy. Şunu da şöyle yapsam arkadaşlar. Şunu şöyle olmadı. Doysu. Şimdi benim buna bağlamam lazım fideyi. Şimdi ben şunu şöyle bağlayayım. Acaba pense getirsem penseyle oluyor mu? Yok, bunu bunu çözmem lazım. Şimdi şunu şöyle, aha. Bu kadar. Sen kazan. Alayım artık fideyi. Bu kadar. Ve Peter'a fidesini iade ediyoruz. Gel Peter. E, Peter alır mısın? Evet, ben iade ettim. Ne oldu şimdi? Oo. Güzel. Peter'ın ağacını çiçeği alın. Çiçeği mi alak? Tamam. Hey. Ellerinle alamıyorum. E şimdi burada bizim bizim bir tane şey bulmamız lazım. Eldiven herhalde. Eldiven, eldiven. Bahçıvan gelir, hoş gelir. Senin evin, evini açabiliyor muyuz? Okey. Burada da yok. Burada hiç yok.
Burada da yok arkadaşlar. Peter'ın evi bu kadar büyük müydü? Kilitli. Bu bir şey istemedim. Dark Liddle'ın evine bir kez daha gidip gidip videoyu bitireceğim. Şu yeni geldi herhalde. Bununla alakalı bir şey. Aha. Bununla alakalı. Bozdu kamerayı arkadaşlar. Güzelmiş. Polis yakaladı. En sonunda bıyıklı polis abimiz de yakaladı. Bugünlük bu videomuz bu kadar. Hmm, hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Yani siz de zorla zorla abone olmanızı istemiyorum. İstiyorsanız olun. Bay bay.